Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda bir önceki e, aylarda paylaştığım üç gigabayt, üç günlük üç gigabayt vardı arkadaşlar. Bu üç gigabaytın e, bir ay sonra tekrar kullanılabileceği, aynı link üzerinde kullanılabileceğini keşfettik arkadaşlar. Bir önceki videomu izlemek isteyenler hemen kartlar kısmında ya da e, açıklamalar kısmında koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. E, isterseniz bahsedeyim arkadaşlar, ne yapacaksınız? Kısacası da bahsedeyim. Kolay yoldan uygulamaya zaten entegre ettim. Yapmanız gereken Play Store uygulamasını açtıktan sonra şuradan benim uygulamayı yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz ya. Yazdıktan sonra şuradaki App Store yazıyor. Şuradaki buna bastıktan sonra şurada Q R kod tarayıcısı var. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun linkini vereceğim. Açtıktan sonra şimdi sizde açılacak. <clears throat> Buraya ben linki koydum. İlla Q R kod okutmanız gerekmiyor. Pardon arkadaşlar. Ee, şimdi bu Q R kod okuma aktivitesi arkadaşlar. Şurada Vodafone üç gigabayt link diyor. Buradan reklam izlemeniz gerekiyor. Basalım. Tabi bende test reklamı çıkacak ama sizde. Evet arkadaşlar, reklamı izledikten sonra şurada hemen görüyorsunuz. Open link diyor Vodafone yanında. Open'a basıyorsunuz. Sizi yanında otomatikman uygulama zaten sizi oraya atacaktır. Uygulamaya attıktan sonra şimdi otuz günlük süren siz aldığınız tarihi iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Tabi böyle çıkıyor. Atla diyelim. Tabi ben şu an aldım. Ben de mecburen tanışmışsınız bir şey diyecek. Siz de ilk önce başlangıç hoş geldiniz. üç gigabayt kazandığınız bir şey diyecek. Ama ben de kullandığım için, tanıştığımız için şu anda şey oluyor arkadaşlar. Bundan böyle. Ama size isterseniz resimler aracılığıyla göstereyim. Hem de kanıtını da atacağım arkadaşlar. Bu Eylül'e kadar devam edecek. Eylül'de son kez alınabilecek arkadaşlar. Yine Eylül'de de alabilirsiniz. Ee, isterseniz bakalım, resimleri aktarmıştım direkt. Ee, diğer cihazdan direkt ekran görüntüsü almıştım. Arkadaşlar bakın. Hoş geldiniz. Tebrikler. Vodafone mağazasını ziyaret edip benimle yazışarak bedava üç gün geçerli üç gigabayt kazandınız diyor.
Keyifli kullanmanızı dilerim diyor. Hediyeniz yirmi dört saat içerisinde hattınızda tanımlanacak. Bilgi mesajı sonrası kullanıma başlayabilirsiniz. Bir de küçük hatırlatmam var. Bir ay sonra Vodafone mağazamızı tekrar ziyaret ederek üç günlük, üç gün geçerli üç gigabayt daha kazanabilirsiniz. Burada da anlatmış arkadaşlar. Kanıtını da hemen göstereyim. Şurada bakın. Vodafone mağazasından Q R kod okutarak kazandınız. üç gün geçerli üç gigabayt promosyonunuz yüklenmiştir. Tobi ile işlemlerinizi yapan en kolay hızlı yolu yanında uygulamasından Tobi ikonuna tıklayarak yedi yirmi dört işlem yapmaktır diyor arkadaşlar. Yani kısacası bu arkadaşlar. Bu da telefondan çektim gördüğünüz gibi. Yani montaj yok arkadaşlar. Bu kısmı kesinlikle montaj yok. Burası gerçek. Resmi bir kampanya. Kesinlikle resmi bir kampanya arkadaşlar. Zaten Google'da, e, Google'a zaten yazdığınızda çıkması lazım. Şuradan hemen, e, Vodafone üç, üç gigabayt yazdığımızda görseller kısmına bastığımızda şurada zaten çıktığını görebilirsiniz. Zaten bu Q R kodun aynısı geçerli arkadaşlar şu an. Zaten okutsanız da aynı, ben size aynı linki vereceğim. O link üzerinden zaman mesela şimdi şöyle anlatacağım. Size mesajın geldiği tarih şurada gözükmesi lazım sizin mesaj uygulamasında. Ee, zaten üzerinde tarihi gözükmesi lazım. Mesela siz diyelim ki, e, yirmi, e, ben onunda videoyu çektiysem o gün, e, siz mesela on beşinde mi yaptınız? Mesela ayın on beşinde yaptınız. on beş on altı Temmuz gibi yaptınız diyelim. on beş on altı Temmuz arası yaptınız. E, Ağustos'un on beş on altısı gibi tekrar yapabilirsiniz. Yani o zamanı bilmeniz gerekiyor. Onu da başlangıçtan söylemiş olayım. Olmadı diyenler için kısacası cevap bu. Ama olacaktır. O günü bekleyin. Arasında yine bir kontrol edin. Mümkün olduğunca olacaktır arkadaşlar. Bu Eylül'de son bulacak. Eylül'de son kez yapabileceksiniz. Sonra bir, zaten başka video çekmeyeceğiz. Zaten bu videoyu buradan anlayarak az buçuk anlayabilirsiniz. Zaten fazla abart-, abartmaya da gerek yok. Size otomatikman yanında atacak. Zaten uygulamanın linki de zaten bir önceki videoda da mevcut. Koyamasam da, e, bahsettiğim videodaki linkten izleyerek nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.